Ey Rabbimiz, yaratmışsın dünyayı dahi iki. İlkinin gayesi ise İslam'dan başka ne ki? Arkamızdan bağırsalar, bunlar delinin teki. Onlara gül atar atmaz hizmete gideceğiz. Zekeriya kulun gibi testereyle kesseler, Münadimiz Bilal gibi kayalarla esseler, mayınları ve dağları engel diye dizseler bir tekmede iteritmez hizmete gideceğiz. Biz asay Musa olup denizleri yararak, bir Heraklit darbesiyle zincirleri kırarak, biz İbrahim dostum gibi Kabe'leri kurarak, Namazları kılar kılmaz hizmete gideceğiz. Katmak için bu hizmete pak sineli bayları, Ekip kurup hanesinde içeceğiz çayları, Altmış günlü yaşayarak otuz günlük ayları, Demlikte çay biter bitmez hizmete gideceğiz. Dünya bizi bağlayamaz, ne mamelek ne para, Deseler ki baban ölmüş, bugünler size kara. Göz yaşı ve dualarla indirince mezara, üzerine örter örtmez hizmete gideceğiz. Geceleri birkaç yerde çay sohbeti kurarak, iman dolu heybeleri sırtımıza vurarak, yine neden gidiyorsun baba diye sorarak, Ağlı yanı öper öpmez, hizmete gideceğiz. Bugün durma günü değil, terler aksa Enselen Bir deri bir kemik kalsa içimizde her beden, Yorgunluğu ve yeteri kaldırarak Türkçeden, Üç beş lokma yutar yutmaz, hizmete gideceğiz. Durduracak sebep midir Tufan veya zersere Ne yolların yarılması Ne gafirden velvele Şartlar aman vermese de Çektik mi bir besmele Kollar kanat tutar tutmaz Hizmete gideceğiz Döküp döküp saçacağız Kimin varis senesi Ancak böyle değerlenir Bir ömür sermayesi koşuşmaktan kesilirse birimizin nefesi sırtımıza atar atmaz hizmete gideceğiz. Denizlerden öte yerde kalmışsa birileri oraya dek götürürüz iman denen cevheri. Ezanlarla çınlayınca dünyamızın her yeri uzaya göz diker dikmez hizmete gideceğiz. Ey Rabbimiz, biz kulların varsa hizmette payı, huzuruna geleceğiz, bekleriz madalyayı. Zaten bizim muradımız yanında içmek çayı, bardakta çay tüter tütmez, artık gitmeyeceğiz.